Hep şöyle bir şey var. Ayrılık illüzyondur. Biz aslında hiç ayrı değiliz. Sevmek demek anlamak demek. Ruh eşi, ruh ailesi ve ikiz alev olarak üç tanesini birlikte değerlendirmek gerekiyor. Her şey zaten teklikten oluştuğu için tek bir ruh var. Hepimiz birbirimizin ruh eşiyiz aslında. Aşk demek ışıklanmak demek. Aşık olmak, ışık olmak demek. Ölmeden evvel ölmek dediğimiz konuyu başarmak için ikiz aleve girersin. Yani çünkü evrende hakiki anlamda karanlık yok. Sadece çok gölgelilik var, o kadar. Yani bir nevi aslında uyanmak demek bilinç anlamında uyumak demek. Ne oluyor ya deyip bir şaşırdığında bil ki temizlik var, alan açılıyor. Derin depresyonlarda da erme gerçekleşebilir. Bir anlıktır erme. Çok yüksek bir derecede tanınma hissi. İlk anda tanıma hissi. Bu tanıma hissi şundan oluyor. İkiz alev aslında gerçekten tam aynen. Aşkı dualistik bir evrende mana anlamında anlatamayız. Ve bir mesafeye, ayrılığa ihtiyacımız vardır. Çünkü hayat aşkımızı test eder.